Merhaba. Bu videoda sizlere Güney Azerbaycan neresi, İran Türkleri veya Güney Azerbaycan Türkleri kimlerdir, İran'da ne kadar nüfusa sahiptirler, kısaca Güney Azerbaycan tarihi hakkında bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir, devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Güney Azerbaycan, İran'ın kuzeybatısında yer alan bölgedir. Günümüzde İran'ın Doğu Azerbaycan, Batı Azerbaycan, Erdebil, Hamedan, Zencan ve Kazvin eyaletlerini oluşturmaktadır. İran'da Güney Azerbaycan denen ve Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan sınırına yakın bölgelerde yaşayan ve İran Türklerinin büyük çoğunluğunu oluşturan Azerbaycan Türkleridir. 70 milyon nüfuslu İran'ın üçte birinden fazlasını oluştururlar. İran'da Azerbaycan Türkleri en büyük Türk grubudur ve Farsçadaki İran Türkleri adı öncelikle Azerbaycan Türkleri için kullanılmaktadır. Güney Azerbaycan bölgesi ortalama 195 bin kilometre karelik bir sahayı kapsar ve kuzeyde Aras Nehri, güneyde Hamse, doğuda Gilan ve Hazar Denizi, batıda Türkiye ve Irak ile çevrilir. Güney Azerbaycan bölgesinde çoğunlukta olan Azerbaycan Türkleri dışında %7 Kürtler ve %0,1 Ermeniler gibi çeşitli etnik gruplar yaşamaktadır. Azerbaycan Türklerinin nüfusu başkent Tahran'da da oldukça fazladır ve Tahran pazarına büyük oranda Azerbaycan Türkleri hakimdir. 1941'de İran, Birleşik Krallık ve Sovyetler Birliği tarafından işgal edilip bölünmüştür. 1946'da İran'ın Azerbaycan bölgesinde Sovyetler Birliği Azerbaycan Milli Hükümeti'ni kurmuştur. Devletin başkanı Büyük Azerbaycan Türkü düşünürü Seyit Cafer Pişeveri olmuştur. Türk şairi Muhammed Biriya da devletin eğitim bakanı olmuştur. Başkent olarak Tebriz şehri seçilmiştir. Fakat Sovyetlerin Doğu Avrupa'daki çıkarları karşılığında bölgeden geri çekilmesiyle Azerbaycan Milli Hükümeti Batı bloğunu İran devletine teslim etmiştir. Sovyetler bölgeden çekilince İran'ın düzenli ordusu karşısında vatansever Azerbaycan Türkleri yine de çatışmış, ancak yaptıkları savaşları kaybetmiş ve Seyit Cafer Pişeveri Kuzey Azerbaycan'a gelmiştir. 1947 yılında geçirdiği trafik kazası sonucunda hayatını kaybetmiştir.
Fars asıllı olmayan nüfusun İran'daki oranı yaklaşık %50 olup bu nüfusun önemli bir bölümünü oluşturmalarına rağmen İran Türkleri kendi dillerinde yayın ve eğitim gibi önemli kültürel haklara sahip değillerdir. Fuzuli, Şehriyar, Nebati, Piruz Dilenci gibi önemli şairler bu bölgede doğmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle, hadi bay bay, hadi Allah'a emanet, çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.